Bildiğiniz gibi dün Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'yla Sayın Başbakanımızın 2,5 saat yakın bir görüşmesi oldu. Bu koalisyon çalışmaları çerçevesinde. Bu görüşme biter bitmez yoğun bir medya ilgisi vardı. Orada acaba medya mensupları kırıntı da olsa nasıl bir bilgi alabiliriz, hemen yayına yetiştiririz diye bir gayret içerisindeydiler. Tabii çıkışta bunu alamadılar. Biz de AK Parti grubuna geçtik hemen yan yana zaten Milliyetçi Hareket Partisi ile AK Parti grupları. Oraya geçip kısa bir değerlendirme yaptıktan sonra tekrar dışarı çıktığımda yine yoğun bir medya hücumuyla karşı karşıya kaldık. Ne oldu? İşte Yıldırım nikah mı kıyılıyor iki parti arasında, ne oluyor gibi dediler. Biz de saat tam 17'ye 10 var. 17.30'da Sayın Başbakan basın açıklaması yapacak. Hemen hızlı bir şey asansöre binip genel merkeze doğru hareket etme noktasındayız. Tam birkaç arkadaş yanımda vardı. Asansör kapısı kapanırken dedim Sayın Başbakan çok önemli açıklamalar yapacak dedim ve kapandı asansör. Biz devam ettik. Bu çok önemli açıklamalar, çok güzel açıklamalara dönüşmüş, birçok yorumlara neden olmuş.
Evet.
Umarım espridir. Hatta piyasaların manipülasyonuna falan da kadar uzanmış.
Evet. Şöyle diyelim, genel olarak koalisyon bekleyenlerin adına bir yorum sorusu olmuş veya böyle yorumlanmış.
Yani bir yorum, haklılar. Yani bizden böyle bir kelime alma gayretleri, medyanın saygı isimleri orada gayret içerisindeler. Bunu saygıyla karşılıyoruz. Ama bizim de iki liderin konuşmasını onlardan önce faş etme gibi, onlardan önce gün yüzüne çıkarma gibi bir görevimiz olamaz tabii. Dolayısıyla o sıkışıklıkta çok önemli açıklamalar Sayın Başbakanımız tarafından yapılacak demem. Çok güzel açıklamalar nasıl döndü onu bilemiyorum.
Peki efendim.
Dolayısıyla böyle bir kısa süreli olsa yarım saatlik bir farklı değerlendirmelere neden olmuş.
Bir umut havası esmiş oldu <laughs> koalisyon isteyenler için.